Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, Rio Kaan kanalına hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi yeni bir Valorant bölümüyle karşınızdayım. Her zamanki gibi Breach oynuyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz siz de. Ayrıca teşekkür ederim. Bu arada sol üstte Instagram ve Twitch'im var. Yarın yani Perşembe günü ilk Twitch yayınımı açacağım. Hepinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Bizimkilerin sesini açayım.
Düşman görüldü.
Ay.
Neyse. Enti.
Dolduruyorum.
Gel.
Lan smoke'tan görebiliyor musun dirseği?
İşte.
Emir dirsek.
Görüldü. on beş canım var.
Bakmıyor bana.
Oğlum adam ne kadar salak.
Huka.
Bir düşman kaldı.
Last Huka galiba.
Huka galiba. Ben bakamam, canım yok. Belki beş yapmışlar.
Emir.
Kanka adam bana bakmadı bile.
<laughs> Oğlum adam çok salak.
Çok iyiydi.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Yarın ilk Twitch yayınımı açıyorum. Hepinizi beklerim brolar.
Dolduruyorum.
Onu o demirin kenarındaki şeyde de yapabiliriz Emir. Bakmaz yani, baksa da göremez kanka. Dirsekten gelen yukarıya bakmaz.
Benim crosshair mı ne oldu?
Ha sıfırlandı değil mi?
Yok kanka ben bozmuştum.
Bak Brimstone buraya smoke attı.
Gerek yok.
Emir gel gel.
Emekli oldu.
Adam içeride lan.
doksan vurdum. Nice kanka.
Bir düşman kaldı.
Nice silahınız var.
Bir daha var arkamda. Breach.
Bendeki ne kanka?
Vandal.
Ananı satayım. Vandalı kaçırdım.
Wow. Nice. Aa, Vandal
Sorry kanka ya. Ben Vandal olduğunu zannetmedim.
Tamam kral, sıkıntı yok.
Ezene kadar.
Kanka A girince de şey yapalım mı? Bekle bak işaret.
Yaparız kanka.
Em-
Ben buraya T P atayım, üstüme duvar at.
Tamam. Tamam. Anasının amına bak oradan, <laughs> her yere bak.
Zes bizim almazsana, bende para yok.
Kanka efsane bir olay ya.
Arkamdan.
Tabii lan.
Lamba var.
Ulti attım lambaya doğru. Ulti.
Gir gir gir.
Ulti ulti. O da lambada yedi.
Lamba da yemedi yemedi. Helal.
Neredeler?
B'den geldi herifler.
Bana niye bu?
Kanka öldün mü sen ya?
Duvar kurma kanka, ben hamamdayım.
Öldüm kanka.
Duvar kurma, hamamdayım. Kurma kanka bence.
Aa, şorta niye bakmıyorsun?
Hiç gerek yok.
Bir düşman kaldı.
Adam şaşırdı.
Nerede?
A short. A short.
Tamam bakma.
Kör atıyor bek.
Bekle ben pikleyeyim. Yolu.
Helal.
Kanka şu deli pop bıçak çok iyi ya Reyna'da.
Adam şaşırdı lan, yapamadım ama şaşırdı herif amına. <laughs>
Aynen aynen.
Kanka ben o bıçağı hiç sevmiyorum ya. Çok çocukça geliyor bana.
Benim çok hoşuma gidiyor. Büyük ya. Büyük seviyorum ben de.
Bence en iyisi bu savaş biletindeki ya. Bir de balta.
Emir senin ölmemen lazım kanka.
Aynen. Ben bir de yaptığımız şeyleri böyle birkaç round sonra bir daha yapalım yani. Biraz unutulsun.
Aynen.
Adamlar üç A tutuyor bu arada ya.
Bak şuraya şöyle bir duvar var Emir. Altından görüyorsun adamları, vuruyorsun. Da sen neredeymişsin lan bak.
Dur bakayım. Evet.
B yapacağız ya.
Ah be.
Ben ba bakıyorum kanka, sen git. Seç. Git sen git. Sen önemlisin.
C T var. Emir sarsıyorum.
Arkaya bakamam.
Sars.
Ona vurun lan.
Ne görecekler?
Bir tekte.
Hadi.
Heal var mı bana? Yok. Gerek yok.
Geliyorum, koruyun beni.
Oğlum adamı koşarak vurdum headshot. Kör vurdum bir de.
Buraya dikkat.
Değil.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Hele.
<laughs>
Lan gördü adam beni ya. <laughs> Yakalandım.
Görsün oğlum, başka yere başka bir şey yaparız.
Dur dur başka şeyler de bulacağız.
Aynen. Yani
Hele savunmada var ya, entry alacağız sürekli.
Bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Tanka çıkacaksın. Tankın üstüne de bir duvar. Ama o herkese açık gözüküyor ya. Çok açıkta.
Rio sana Spike'ı versin, vereyim mi?
Yok, istemiyorum.
Ultin hızlı gelir.
Gerek yok, senin ultin daha önemli. Şimdi iki saatte kırılmayacak mı bu? Hani kırılıyor oğlum.
Sıkınca kırılıyor kanka.
İki kişi sıkıyoruz oğlum, manyak.
Buzlar bitsin. Oğlum bu adam salak mı?
Heaven'ı smokladım.
Oh, Heaven'da A P var.
Niye vuramıyor kanka o?
Anlamadım kanka. Kör oldum ama.
Öldü.
Koru beni kurarken. Hamama.
Kanka hep beni kör ediyorsun.
Hamamdayım, kaldırırsın kanka bir ölürsen.
Cehennem patlatıyorum.
C T alsana Reyna. Heaven bende Reyna, C T alır mı?
Tamam bakıyorum.
C T, C T one. One C T.
One C T. Bakma istersen kanka. Ya da
A W P. Kaçtı kaçtı, ikisi de kaçtı.
<laughs> Emir çok iyi yerin ya.
Ulan ya adam geri gösterip kaçtı kanka.
Şimdi o tarafa gitmemizi bekliyor da çıkmayız, ölmeyiz. Güzel oldu.
Vurun lan onu, Huka'ya pikleyecek.
Dolduruyorum.
<laughs> Emir. Oğlum.
<laughs>
Böyle oynayacağım bu oyunu ya. Dümdüz değil amına.
Aynen taktik yapacağım kanka.
Bak seni şuradan yukarıya çıkarsam bile piklesen oraya <laughs> efsane olur ya.
Yapak mı? Nasıl bir şey yapsak?
Piklemiyordur ki kanka, smoke atıyor. Aa, smoke üstü olabilir lan. <laughs> Dur.
Aynen.
Smoke atarsa açacağım duvarı, piklem.
A P pikleyebilir.
Kanka shift.
Gözlerini kapatalım.
Helal lan. Gel gel gidelim.
Zor vurdum ama vurdum ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Go gir gir kanka.
Sen şuraya atsana be.
Arada dirseğe de pikti oradan. Dirseğe de pikti.
Dirseği al.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Luka, Luka, last Luka.
Hookah hookah last hookah.
Dur dur bende o.
Tamam.
Beklesene bir gelsin bakalım görecek. Reyna piklemesene bir.
Kaçtı kanka adam. Reyna bakıyor.
Kaçmasın.
Gelmedi ya la.
Ya o yer iyi ama bak onu yaparız.
Hem dirseği de görüyorsun ya.
Yani her yeri görüyor kanka.
Aa, bizim base'de. Beni yenemezsin.
Beni benimle bırak.
Teçhizat lazım.
Beni benimle bu cehennemde.
Ruhum senden.
Sen çok güzel.
Paraları yok.
Yabancıyım senin cennetine.
Cross'un kanka ben.
Sol yakın.
Spike düştü. Spike ben.
Gir kanka plantle biz buradayız.
Koru. Smoke işini koru.
Koruyorum. Kanka kaldırsana burada. Eyvah.
Bayağı iyi korudunuz ha.
Bir düşman kaldı.
C T'de en son.
Tamam plant ne siz? Üç. Buradaymış. Of.
Ayakta kalan son oyun.
seksen
Nice guys.
Kanka duvara atmadım bile
Alıyorlardı.
A P var, A P arkamda.
daha yukarıda. Hiçbiri bakmıyor bana. İnanılır gibi değil.
Duvara atsam bakarlardı ama bence cross koyamazlardı, vuramazlardı.
Aynen. Ben bir A P oynayacağım burada.
Kanka bence A P sikeceğim. Savunmada oynarsın.
Vandal mı devam?
Aynen.
Tamam. A P ile entry alırım.
Oha lan ne güzel durdu. What the fuck.
Savunmada burada Raze'le Beyoz'unu gösterebiliyorum kanka sana.
Full tryhard.
B'den mi?
Aha, Beyoz'unu gösterebiliyorum. <laughs> Ben de çekeyim bir tane.
C T'ye bakıyordum ama.
Beyoz'undan gel, Beyoz'undan gel.
Gözlerini kapat.
O lamba lamba lamba.
Ayakta kalan
Bir
Aa.
Arka açıldı.
son var. Buradan çıktılar.
Adamlar anladı ya yapacağımızı.
Ya.
Önceki elden belli de alacaklarını oldu.
Oh, oğlum o Killjoy'u öyle, öyle dönüp de vursam ne olurdu acaba?
Beyoz'un tek kişi gitmeseydik alırdık ya.
Ezuna iki kişi gitseydi alırdık.
Aynen öyle. Bence A deneyeceğimizi biliyorlar ama.
Fake atalım ya, bunlar fake yer.
Yer bence de açılıyorlar burada. Fake atalım mı?
Tamam hadi. Fake fake B koş.
Ya.
Emir long'u alsana.
Birim son B'de.
Ha, seni gördü mü?
Geldi.
Gidin abi b'ye gidin.
Birim son dirsekte bekliyor kanka.
O piç Reyna açılmadı. İyi.
Döndüm ben.
Geliyorum bekle. Yardıma geliyorum kanka.
Devam et kanka, adamlar biliyor zaten, ben T P'ledim.
Benim son dirsekteydi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hala dirsek değil, seksen vurdum. Kaldırabiliyorsan kaldırsana.
Emir longa kurdum, longa gidin.
Yukarıdayım.
Spike yerinde.
Dur be, aldım birini.
Yük yetersiz.
Jet low H P.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'e bak. Ulti de gitti galiba.
Bir iki taneydi.
S sana doğru kırıldı. Q da var.
Çözüyor lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. Yarısı aldım.
Emir yarıda.
Kanka ne yapıyorsun?
Hayır gerek yok, eline sağlık.
Spike sende zaten.
Kanka niye atlıyorsun ki?
Atlayıp vuracaktım, bilmiyorum.
Defans map'i değil ya. E, defans map'i bence. Go.
Vermesek iyi işte. Ne güzel oynadın Emir.
Ben çok anlak öldüm. Ulti atarken adam benim üstüme rushlamış.
Ha, alırdım o round'u.
Alırdın alırdın. Onu, onu denemesen alırdın.
Hamamda kim öldü bizim bu ilk baştaki round?
Jet kanka ikidir ölüyor adam tek başına.
Zaten bir sekiz.
Jet adam vurmuyor ki zaten. dört kişi oynuyoruz.
bire sekiz ama.
Sen kimi kaldırdın?
Reyna'yı.
Ee, anla ki. Daha pikler mi adam?
Cross koymuştur herhalde.
Ultim var, gireceğim.
Sayı.
Lan iki tane City. İki City.
Ulti atıyorum, ulti, ulti.
Geliyor. Kaçın bence.
Vur ultiyi de kır, ultiyi de kır.
Heaven, Heaven, Heaven. One Heaven. İki
Ulti kırıldı, ulti kırıldı.
Ulti var. Helal lan.
Heaven var bir tane. Bir tane City bir Heaven.
X'te şey mi? Arka yok.
Bir düşman kaldı.
O da yukarıda. Vurabiliyorsan vur, eline sağlık.
Helal lan.
Nasıl zorlamaya gerek yok diyecektim de orada.
Çok yalan öldüm ya.
Abi Ejder oynuyor bu arada ya.
Backstep yemekten ciğerim soldu.
İşte oynar ya.
Ejder harbiden oynuyor. Verdiğim paraya değiyor diye hissediyorum.
Shift oynayınca kazanıyoruz lan. Rahat giriyoruz shift'le oynayınca.
Jet, Jet bro. Bro.
Silah var.
Thank you bro.
Kanka.
Shift oynayalım, B'ye girelim hadi.
Bence Patürk'te A girelim kanka. Yapabildiğimiz tek şey bu. Yapabildiğimizi deneyelim.
B'de yapıyoruz.
Tamam. Zor ama.
Ne görecekler? Çekilin yolumdan.
Lamba bir. Lamba bir.
Yukarı pikle.
Lambayı al. Lambayı al. Lambayı alsın biri.
Tamam.
Oğlum Heaven çıkmış, kimse bakmıyor mu bana?
Emir şuraya çıksana Emir.
Heaven'mış ya. Kanka ben base'e bakıyorum.
Amına koyayım yapamadım kanka. Geldi.
yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz iki can.
Bir düşman kaldı.
İki can.
Seni.
Evet. Ulan ya onu vuracaktım böyle.
Kanka yapamadım ya.
Bir kez daha arka geldi. Ben bir tane vurdum arkadan, bir daha geldi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ben de beklemiyordum bu arada.
A W P'miz yok mu ya? Son round bir oynayayım.
Şu A W P oynama oğlum ya.
Dur dur. Paraları yok ya.
İşte o yüzden oynama.
Dolduruyorum.
Emir'in şu taktağındaki şeye hastayım ya,
Birisi benimle uzuna gel.
Dolduruyorum.
mermiye.
Birisi benimle uzuna gelsin.
Ben geliyorum.
Geleyim karşıma ben sana. Bekle beni.
Kanka smoke içi duvar atabilir misin?
Zaten bir iş gidiyor seninle, ben de geleyim. Bomba
A'ya fake verelim ya, gelsenize.
Kilitleyelim.
B'ye fake verelim.
Ne görecekler ki?
Jet kadar.
Heaven atmıştım. Biz girdik ha.
Gir kanka gir. Pat pat gir.
Gözlerini.
Beyler Uka olabilir hala.
Bitti gitti.
Helal.
Güzel.
Ahmet sen çık.
Av başladı.
Tam burası.
Lobideler ya.
C T var.
Bir düşman kaldı.
Jet, jet, jet. <laughs> O da ileride.
Killjoy da buradaydı.
Gel. Helal.
Helal.
Taraf değiştiriliyor. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ya B yapak biz kanka.
Aynen kanka.
Bunu nasıl boost yapak şimdi?
Kanka istiyorsan şuraya çıkartırım ikinizi de. <laughs> Şöyle.
Dur, açıkta kalırız ya. Nasıl bir şey yapsak ki?
Sage gelip buraya duvar.
Seni şuraya çıkartayım mı?
Au. Gel gel, senin zamanın vardı. Gel Sage. Sen buraya git kanka. Bir işe de ben gideyim. Bir iş gitsene kanka. Biz burada iki kişi.
Yok kanka B'ye gidiyoruz
Yok kanka yok.
Yo.
ya biz burada.
Yok yok.
Kanka tamam da duvar koyma, koymanız
İyi böyle.
Kanka B oynayacak onlar.
gerek. Ha doğru.
Allah'ım ya.
Nereye kanka?
Bilmiyorum ki.
Buraya atabiliyor musun?
Gözlerini kapat.
A hızlı lan, A çok hızlı.
Aa yap.
Dolduruyorum.
Aa yaptım ben.
Nice be.
Dolduruyorum.
Kanka tankın arkasında.
Bir tane daha kanka.
Neyin arkasında?
Bana can lazım. Acil can lazım bana.
Smoke tarayıp beni vuruyor kanka, nice.
Döndüler galiba. Dön abi buradan. Döndüler döndüler.
Döndüler. B B.
Fake T P ver.
Kupa var. Flash at çıkalım.
Flash'ım yok da sarstım. Aha sarsılmamı yedi lan.
Arka geldi, arka T P'den.
Spike.
Ben bizim adam sandım lan onu.
Bir düşman kaldı.
Dirsek. Son dirsek.
Jet sen A'da değil misin ya?
Son dirsek.
Son otuz saniye.
Oğlum Spike bizde ya.
Hmm, düşürdüm.
Ben de kuruldu. Orbu alayım o zaman ya.
Amına kodum. Mermisi yavaşlatıyor ya kanka.
Kanka bizim Jet A'da tamam mı? Adam A'dan T P'ye giriyor B'ye. Jet ne info veriyor ne bir şey.
Oğlum adam konuşmuyor ki zaten <laughs> oyun başından beri Emir.
Yazık kafasına ya.
Biraz koşarak vurayım ya şu adamları Spectre'yla.
Şeyde konuşuyordu. Ajan seçerken konuşmadı mı adam?
Aynen konuştu. üç entry fazla dedi.
Emir şuraya duvar açmam yok mu kanka şöyle? Bak. Şuradan şöyle. Adamlar bizi göremeyecek. Biz bacaklarını göreceğiz.
Kaldır bakayım. Beni de kaldırıyor mu?
Gel rushlayalım Jet.
Kaldırıyor. Ya ben varım diye. Aha. <laughs> O ne lan?
Ben
Oha. Oha.
O iki adam var burada ve çekmiş bu ikisi de ona göre. İki tane şey var, shower var. Aa, geri döndü kanka. Adam yok ki.
Ne diyor ya bu?
Aa girdiler.
Oğlum Emir B'de adam.
Boş beleş.
Salağa bak.
Allah'tan adam salak. <laughs> Emir salak ya.
Oğlum görmedim ki ben.
<laughs> Uzundan girmiş.
Atlıyorum adam vuruyor beni ya.
<laughs> Emir'in yerine bak amına koyayım.
Adamlar gelecek C T'den öldürecek bizi.
Hamam girmiş oraya. Giriyor abi.
Aha aha aha.
Stinger var Emir.
Short lan.
Aldı silah.
Vandal aldı. İkisi de girdi.
Ananı satayım.
Beklesene omun arkalı hepsi.
Bekle geldim. Körüm var.
Spike yerleştirildi.
Shift var. Yakın sana shift var.
Emir benim hiçbir şeyim yok.
Vandalı var kanka.
Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Dirsek var. Kör attım ona. Kör o.
Lamba lamba.
Lambaya.
Bir düşman kaldı.
Lamba, last lamba.
Smokluyorum. Helal.
Vandal aldın mı? Vandal nerede?
Gel çöz. Aa short'taydı. Sen çöz. Gel çöz ultim gel.
Ha benim ultim gelsin tamam.
Tak tak.
Emir bir Vandal'ını alırım.
Son sayı.
Emir ben de sana Spectre'yi atarım.
Çekil.
Param yetmiyor ki.
Spectre'yi attım ben oraya.
What are you talking about ya?
İyi. Ha. Kötü oynuyor.
Lan
Lan kim aldı?
Bir daha kaldırsana beni kanka. Duvarını at sen.
Ben
Yok yok yok.
Longa bak sen de goleysan.
Sonra long'u tut sen.
Bak
Aynen.
Jet gel, açıldık bir daha. Jet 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 Broma bana bak bana.
Yolumdan.
Jet korusana oğlum ya. Salak bu adam ya.
Long girdi. Lan canım az.
Sal.
Oğlum bizim Emir ne kadar anlaki şeyler yaşıyor.
E girdi beyler, ne yaptı?
Adamlar B'de.
Adam vurup karşım can alıyorum.
Uka uka uka.
Tamam vururuz kanka.
Hookah.
Dolduruyorum.
yüz yedi vurdu. yüz yedi vurdu.
Ya anne hep şarjda.
Abini arayacağım.
Hala orada mı indi mi?
Ne var ki yani senin telefonunda?
Çıkmış olabilir geri.
Bir şey yok ama ben rahatsız oluyorum belki. Sen bana veriyor musun telefonunu?
Sen niye telefonda nasıl konuşuyorsun ben öyle?
A'ya gitti yine.
Okey.
Sen girmeyecek.
Beni sinirlendirmez.
Senin bazanın altında.
Ney?
Bilgisayar.
Çıkar, ben orada E B A'yı falan yükleyeceğim.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya cidden ananı sikeyim senin ya. Pardon.
Kim?
Ne yaptı ki?
Bana sabah aradı beni de çocuklar kavga ediyor.
Orospu çocuğu arkamdan geldi.
Yok edemezsiniz.
Git önünde. Reyna sol, sol yakındadır muhtemelen.
Spike yerleştirildi.
Adamlar salak mı? Niye piklesin ya bu? Ama bizimki salak hala bekliyor. Raşla lan.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Hookah mı? Hookah mı acaba ya?
Tek tabanca.
Pardon seksen vurdum.
Nice try.
Onun canı Heal var.
elli yedi de ya. Çekmek istedim o tarafı.
N T.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim.
Eko kalalım. Full şerif bir el alalım bakalım.
Hmm.
Eko yapalım.
Şerif atabilen var mı?
Ben atayım kankam, sen attın bana.
Eyvah. Oğlum az önce duvar çok iyiydi de ben arkamı döndüm. B site girdi ya. O sıra arkamdan çıktı adam.
Kanka, O jet bıçaklı olduğu için.
Formata gerek yok ya. Aslında vardı neyse.
Hayırlı uğurlu olsun beyler. Evet arkadaşlar, bu videoyla Platin iki olduk. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Emir ve Oğuz'a da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bay bay.